Bakınız, Maden Kanunu yirmi altı Mayıs iki bin dört. iki bin dörtten bu tarafa efendim onlarca şirket, ecnebi şirketi Türkiye'de madenlerimizi alıp memleketlerine götürüyorlar. Ve Türkiye'de bunu maalesef işlemiyorlar. Gümüşhane'de çıkan madenlerden bir tanesi Gümüşhane'de, Gümüşhane vatandaşı istifade etsin için bir iş, iş yeri kurulmadı, kurulmadı, kurulmuyor. Bunların hepsi geliyor Karadeniz'e gemilerle beraber toprak halinde memleketlerine gönderiyorlar. Madenler gitti, topraklar gitti, şirketler gitti, para gitti, bankalar gitti. Ya bu nasıl bir fetih kutlaması?
Kuvayi Milliye oluyor.
Ya bu nasıl bir fetih kutlaması? Evvela onu söyleyeyim, <laughs> soralım. Nasıl bir kuvayi milliye? Ne kaldı ki? Kısaca çok burada daha var. Kadastro yasası ve köy kanunları. Bunlarda yapılan değişikliklerle binlerce, milyonlarca dönüm araziler elimizden çıktı.